Dolu abi orası. Ne içersin abi?
Ben bir çay alayım ya.
Hemen abi.
Ya bakar mısın?
Buyurun.
Tuvalet ne tarafta?
İçeride abi.
Ay yaşa. Allah be Allah ya.
Pardon, pardon.
Ya kardeşim biraz dikkat et be ya. Biraz dikkat et be ya. Lan!
Lan!
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan. Aç lan şu kapıyı. Aç. Gel. Seni kendi ellerimle parçalayacağım lan.
Ya sus! Bak sus!
Aç. Lan aç. Aç lan. Erkek sen aç şu kapıyı. Erkek sen aç. Aç lan. İt. Öldüreceğim lan seni.
Bana bak lan. Çıkarken elini yıkamayı unutma.
Lan! Aç lan şu kapıyı. İt.
Ya ne arıyorsun zırt pırt?
Abi içeri girdim.
İyi halt ettin. Tövbe tövbe.
Abi nasıl olsa baban da yok, Mustafa da yok.
Mustafa buralarda.
Rahat olun. Bir süre daha değil. Abi Menekşe'yi bir kere daha göreyim. Başka bir şey istemiyorum.
Hastasınız siz vallahi.
Hadi abicim söyle neredesiniz?
3. kat. Dikkatli ol yine de.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.